Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün
Evet, Enchantimals kızlarımız var burada ve onlar için harika sürpriz hediyeler, hediye kutuları var bakın. Tam altı tane. Tavşan kız ve papağan kız.
Papa kız.
Zarlar var. Zar atacaklar. Hangi numara kime çıkarsa o kutudaki hediyelere kavuşacaklar. Bakın bazı kutuların içinde neler var görünüyor ama bazılarınınki asla görünmüyor. Kime ne çıkacak acaba çok merak ediyoruz. Evet, ilk kim atmak ister? Büyük atan başlasın.
Ben ben.
Oo, ben bir attım. Tamam, sen başla. Papağan.
Hayır, bu istiyor.
He, sen mi atmak istiyorsun tavşancığım? Tamam tavşan, at bakalım. Hangisinde kaç atacaksın? Hop tavşan. Oo tavşancığım, heyecandan oturamıyorsun bile. Otur hayatım. Ayak yat. Ay dur bakayım. Hop atalım. Altı geldi. Altı. Hangi kutu altıymış? Bakın arkadaşlar. Pembe fiyonklu kutu altı numaraymış. Acaba bu kutudan neler çıkacak? Çok merak ediyorum. Hop işte ne? Ne? <laughs> Top mu? Top mu? Of, ne yapacağım ya ben topu? Ama niye öyle diyorsun tavşan kız? Bak her türlü top var. Basketbol topu.
Top.
Bu futbol topu. Bu bilmiyoruz top.
Bilmem.
Voleybol topu. Bütün toplar var. Neden sevmedin? Yo, ben daha süslü püslü şeyler istemiştim. Bak şu şeffaf kutuda görüyorum bir sürü süslü püslü şeyler var. Neden bana öyle bir şey çıkmadı ya? Aa, tavşan kızcığım, ama kısmet bu. Yani bu bir oyun. Belli olmaz. Hadi bakalım papağan, sen at, sana kaç çıkacak? At bakalım zarını. Hop, senin zarın da ne kadar güzelmiş. Sana da mı altı çıktı?
Evet.
Oo, ama altıyı açtık. Bir tane daha at şimdi. Bakayım kaç geldi. Bir daha atsana, şuraya atsana. Hop bakayım kaç geldi. Gene mi altı geldi? Oha, istesek iki geldi. İki de neler var bakalım. İki. Hop açıyoruz ikiyi. Wow. Aha şöyle dökelim. Dökelim. Bu neymiş? İki de neler varmış. Bakayım çanta.
Hey hey, bir şey soracağım.
Söyle.
Ben sadece çantayı istiyordum.
Aa ama gösterelim bakalım arkadaşlarımıza.
Sadece.
Wow, kar kristalli bir çanta. Bakın ağzı da çok geniş. Ruj mu? O da ne?
Ama o sığmıyor ki.
O sığ sığmıyor mu?
Çantam sığmaz.
Oo, bakayım, gerçek bir ruj. Wow.
Ben dudağıma sürünce dudağım Pembe oluyor, açık pembe.
Evet, açık pembe oluyor ve simleniyor galiba. Simli de bir ruj.
Oh, çok güzel koktu ya.
Ve bu da bir parfüm mü?
Yo.
Galiba bu bir parfüm.
Yo.
Ne?
O su kalem şeyiydi.
Aa, öyle mi? Tamam. Ama çok güzel şeyler çıkmış. Çok şanslısın.
Sesimi duyuyor musunuz?
Evet, ben duyuyorum. Ya papağan ne kadar da şanslısın. Ne güzel şeyler çıktı sana ilk seferde ya. Of, şimdi ben atacağım. Ay bir dörtlü de oturamıyorum. Of. Hı. Hadi bakalım, çok güzel gel. Beş. Ay beş numara. Beş numara. Kalp bir kutu. Wow, kalp bir kutu. Hadi hop açıyorum. Ve bu da nedir? Oo, saçımla aynı renk bir tarak mı? Harika. Çok güzel. Ay saçlarımı tararım. Çok güzelmiş. Bakayım bu ne? Oo, bu ne? Bilemedim. Bu nedir?
Bana ayıcıkları verebilir misin?
Bu bir, aa, bu bir kalem.
Bana ayıcıkları verebilir misin?
Ayıcık mı? Nerede ayıcık?
Bak iki tane.
Bakayım. Aa, ayıcık mı çıktı? Aa, oyuncaklar çıkmış bana. O bakayım kura.
Vermeyeceğim desin o da.
Vermeyeceğim. Bana çıktı bir kere. Ben de sana rujunu veririm desin. Rujumu veririm desin.
Tamam. Ben de sana rujumu veririm.
Aa tamam, olur olur. Aa, ben çok severim ruju. Tamam, sen bana ruju ver. Ondan sonra bu bir ruj benim oldu. Oh yaşasın. Bu ayıcıklar da al senin olsun. Bakayım, göster bakayım, şöyle koy bakayım. Oo, bir tane böyle kurabiye adama benzeyen bir ayıcık. <gasps> Bir de pembe bir ayıcık. Dur bir daha doya doya bakalım. Ya göremedim. Ay, ay otur, ayakta da dikiliyor. Pembe bir ayıcık bakayım. Hop, çantaya da sığdı galiba. Koy bakayım çantanın içine. Vay, ayıcıklar çantanın içine girdi. Çok güzel oldular. Bu papağanın oldu. Papağan çok mutlu. Tavşan da çok mutlu. Çünkü tavşan da süsü püsü çok seviyor. O yüzden tarak ve ruj ona çok iyi geldi.
Ama tavşan!
Tarak ve ruj oldu.
Tavşan bir şey soracağım. Onu daha çekten sürme yoksa bozulur.
Söyle.
<laughs>
Tamam. Evet ve şimdi bir de tacı. <laughs> Şu kulağına da tacını taksın.
Takılmıyor ki tavşan.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi sen at papağan zar. Kaç kutu kaldı? Üç kutu kaldı. Kaç çıktı? Üç numara çıktı. Atamadın mı? Bir daha mı atmak istiyorsun? Tamam, bir daha at. Üç numarayı beğenmedi galiba. Beş numara çıktı. Ama beş numarayı açmıştık. Bir kere daha atar mısın?
Evet.
altı, altı da çıkmıştı. iki çıktı. iki de çıkmıştı. Ben atayım mı senin yerine? dört. dört numara çıktı sana. dört numara. dört, arkadaşlar dört numaranın ne, içinde ne olduğu az çok görülüyordu. Az çok görünüyordu arkadaşlar, baksanıza, bu bir şeffaf kutuydu zaten. Şöyle dökeyim mi? Wow, ne kadar da çok şey var. Bir kalpten bir Barbie var. Aa, Barbie mi Elsa mı? Bu Barbie sanırım. Ve boncuklar var. Hmm. Ve şöyle bir flamingo, taç, tarak, yüzük, yüzük. Ay, bir yüzük de kalpli bir yüzük, çok güzelmiş. Ve bir pırlanta yüzük, yine bir yüzük. Oha, ne kadar çok yüzük var. Bir kolye ucu, bakın cupcake gibi çok güzel. Minnie Mouse bir kolye ucu. Ay, bu resmen böyle incik boncuk bir sürü şeyler varmış bunda. Hmm.
İstersen beğendiklerin varsa ben sana veririm.
Ne? Bana mı vereceksin? Ya ne papağan, ne kadar iyisin.
Evet.
Tamam. Sonra çıkanlardan da ben sana veririm. Ya ben şu çok süslüyüm ya, şu yüzüğü alacağım. Tamam mı?
Tamam.
Sonra şu tarağım var, onu istemiyorum. Şu tacı alacağım. Bu taç gerçi pembeymiş, sana daha çok yakışır ya. Bu tacı istemiyorum.
Ama ben istemiyorum. Çok küçük ama bana sığmaz ki.
He, tamam, bu iki tane yüzük, bir tane taç aldım, tamam mı? Şu benim de kalemimdi.
Tamam.
Hop, al bakalım sen eşyalarının yanına. Şimdi zar atma sırası bende. Hop, altı attım. Yok, ne kadar çok altı attım. üç geldi. üç geldi. Yuppi yuppi, üç geldi. Şu pembe kutuyu çok merak ediyordum, içinde ne var diye. Arkadaşlar siz en çok hangi kutuyu merak ediyorsunuz ya? Yorumlara yazsanıza.
Ben biriyi seviyorum. Ben biri merak ediyorum. Biri.
Sen biri mi merak ediyorsun papağan?
Evet.
Oo, ben de bu üçü çok merak ediyordum. Kutusu çok güzel görün geliyordu gözüme. Arkadaşlar siz en çok hangi kutuyu merak etmiştiniz ya, içindekini? Ya da hangi kutudan çıkan hediyeyi daha çok beğendiniz? Yorumlara yazın. Bu videoyu yorumlara açık tutacağım. Hop, açıl susam, açıl, açıldı. Bu ne?
Lego.
Aa, Lego çıktı.
Ama çok küçük, kaybolabilir.
Tamam, ben dikkatli yaparım. Çok severim Legoları zaten.
Ama şimdi ağzını kapat, dökme sakın.
Harika, çok sevindim. Tamam.
Onlar bir de kaybolur, dökülür falan yerler.
Evet, bir de sana kaldı papağan kız. Hiç zar atmana gerek yok. Hadi aç bakalım bir de. Ne varmış? Şurada açsana. Hop, açtım bile mi? Hii, neler çıktı? Aa, sana kıyafetler çıktı. Bir tane etek, ayakkabılar ve tavşan.
Ben şu, anne şunlara bir, ben bunları istemedim. İstememiştim.
Onları